Zabıta Müdürü Gökhan Bozok emir ve görüşlerinizde hazırdır.
Ya kızım var ya, bildiğin zehirli sarmaşık bir şeysin, Allah canını almaya senin.
Ay anam, teveccüh buyuruyorsunuz, şımarıyorum zar. Herkesin bir meciyeti var ana. Benimkisi de ikna.
Afet. Ben de eskiden öyleydim valla. Kalender babanı böyle parmağımda oynatırdım ama şimdi ne olduysa anlamadım. Şimdi aha bu da var, aha ben hiçbir farkımız yok.
Olsun.
Ee ne yapıyor? Gidiyoruz mu?
Yok, siz gidiyorsunuz, ben burada kalıyorum, tamam mı?
O niye ana o? Ha? Sen bizi postalayıp ne iş göreceksin burada?
Ya Afet, Afet azıcık kafanı kullan, kafanı. Kafanı kullan. Eşeğimizi sağlam kazığa bağlamamız lazım. Şimdi siz Möteber ablamın yanına gideceksiniz, tamam mı? Ben burada kalacağım. Böylece Möteber ablam kazanırsa da biz kazanacağız. Ağam kazanırsa da biz kazanacağız, tamam mı?
Sen ne oldun böyle? Sen büyüdün de Kutluk Ayşe mi oldun? Sen büyüdün de stratejilerimi geliştirdin. Kendine gel.
Evet, evet. Ya senin haberin yok. Benim bir bu kadar da yerin altında var. Neyse, hadi gidelim de ağama Pamuk Lady'nin safına geçtiğini söyleyek, tamam mı?
Abo. Söylemeden gelsek olmuyor mu?
Olmaz. Olmaz. Sen söylemeden baban inanmaz. Hadi gidelim.
Hakkınızı helal edin o zaman.
Helal olsun yavrum, helal. Ha şey diyeceğim. Bu arada ağamla konuşurken ben ilk kez duyuyormuş gibi davranacağım. Tamam mı? Şimdiden kusuruma bakma oğlum.
Niye kusura bakayım ki ana?
Çünkü o sırada biraz hırçınlaşabilirim malum.
Anamsın sonuçta, ne kadar hırçınlaşabilirsin ki?
Allah! Sen demek ki Möteber ablamın yanına geçiyorsun ha? Seni adi güttük, seni o hain evlat seni, seni doğuracağıma taş doğuraydım. Taş, taş yok mu taş?
Ayşe bir dur, bir dur. Bırak o elindekini, bir, bir bırak elindekini. Bir sakin ol, bir anlaya bakalım şu işin esası nedir?
Yalan, sen aslını maslını ne yapacaksın? Baksana herife gözümüzün içine baka baka Möteber ablamın yanına gideceğim diyor. Hem de müdürlüğü için ya. Seni doğuracağıma taş doğuraydım ben. Sana emiklettiğim sütler fitil fitil burnundan gelsin inşallah.
Ana!
Adını anma bir daha.
Bir zabıta müdürlüğü uğruna tutup babanın sırtından hançerliyorsun öyle mi? Puh, yazıklar olsun sana. Benim senin gibi bir oğlum yok artık.
Zaten beni oğlun olarak gördün mü vardı baba? Ancak göç çök aşağı, göç çök yukarı. Ne aşirete emanet ettin, ne de holdingi. Bak Möhteber Hanım'a, bak beni adam yerine koydu adam.
Bak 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 bak. Laflara bak ağam ya. Bunlar Möteber ablanın lafları. Kesin o garı dolduruşa getirdi benim evladımı.
Belli belli. Aklına fena girmişler. Ha git oğlum. Hadi de haydi yolun açık olsun. Git. Git de ağzının payını al oradan. Ama bak bir daha pişman olup da buraya dönersen havanı alırsın havanı.
Bizim zaten öyle bir niyetimiz yok ama haydi size iyi günler.
Geç yerine. Geçin. Vallahi hırsım alamıyorum ya. Vallahi. Benim oğlumu sen baştan çıkardın. Onu sen ikna ettin. Zehirli sarmaşık. Kaçın.
Ayşe!
Ayşe!
Bir dur da bir dur. Aa.
İn aşağı Ayşe. Yeter. Yeter artık.
Yıkılın karşımdan. Yıkıl karşımdan. Yıkıl. Yıkıl. Yıkıl.
Ayşe yeter de yeter dedi. Yeter işte yeter. Allah Allah. Ulan sen bana sabır ver ya Rabbi. Başka saf değiştirmek isteyen var mı?
Fıstık de bakalım dışarıda Pamuk Lady için neler söylüyorlar.
Vallahi Çukurova'nın yeni umudu diyorlar. Şöyle bir fotoğrafını koymuşlar.
Aman! Kız! E vallahi ben hükümet gibi bir karıyım ha.
Kız maşallah maşallah.
Ay nazarlardan saklasın beni.
Ay, Evet.
Maşallah bana.
Maşallah. Bana bakın kartkarlar, kısa sürede ne çok sevenimiz oldu değil mi? <laughs> E, Kelindir ağamın da sonu yakın sayılır ha. Hacamat edecek onu.
Hacamat ne ya?
Kamilla teyzeciğim diyorum ki yani bu kadar ağır konuşmasak.
Aa, bu ne be? Daha dur bakalım. Bozuk erkeklerinin ve de benim hain olan Kamil'im var ya, onu hep birlikte hepsini birden diz çöktürecek.
Ay inşallah. Vallahi Kaan'ın henüz bırak diz çökmeyi arayıp sorduğu bile yok. Hayın kıvırcık.
Kız sus. Dur bir bekle biraz be. Daha onlar hiçbir şeyin farkında değil. Allah Allah, öldürücü darbeyi yediklerinde akılları başlarına gelecek.
Heh, Burak Kamilo ana. Canlarını okuyak.
Te canlarını okumak ne demek? Vallahi doğduklarını anda pişman edeceğiz ha.
Bizi hafife almak ne demek gösterecek onlara.
He.
Evimizdeyim gülüm. Yanına gelemiyorum. Allah rızası için gel de bir gül cemalini göreyim.
Siti kız. Hayırdır sen herhangi bir yorumda bulunmadın?
Ne konu açısından diyorsun?
Bu konu açısından. Haloyu al aşağı etme mevzu açısından diyorum. Edeceğiz yoksam yok.
Evet evet edeceğiz edeceğiz.
Kız canlarını okumak ne demek ha? Doğduklarına pişman edeceğiz ha. Ablasına karşı koymak ne demekmiş göstereceğim ben ona. Vallahi.
Yani Möhteber anneciğim diyorum ki sanki Baran birazcık arada kalmış gibi. Bu kadar yüklenmesek mi?
Vah! Siti kız! Sen ilk günden yelkenleri suya indirdin ne yaptın?
Ya bence aşırı tepki veriyorsunuz ya. Vah nasıl bir tepki?
Bana bak dağlar kızı haydi. Sen bizimle beraber mısın değil misin? Haydi bakayım kararını ver. Anası kılıklı sevimsiz.
Bana bak. Sakın o kara koyunu affetmeye kalkma. Bak kalenderin de tarafına geçme. Vallahi yoksam seni şiddetle cezalandırmak zorunda kalırım ona göre.
Yok yani ne alakası var şimdi? Ben şu çaylarınızı en iyisi tazeleyeyim.
Haydi, haydi, de haydi, çabuk, de haydi.
Haydi. Yallah, yallah.
Kız, nereye gidiyorsun anda o yanına? De haydi.
Hmm. Ben bu çiçeği burnunda yeni geline hiç güvenmiyorum. Her an dayanmayı bırakabilir. Dedikodu sevmem ama bu bir gerçek.
Anasının kızı ne olacak?
Ay sevimsiz.
Ha ondan.
Anam, hele sen gelsene iki dakika konuşak.
Konuşak yavrum, konuşak evlat. Hayır! Sen daha burada mısın?
Merak etme gideceğim ana. Ama gitmeden önce de iki çift laf edeceğim.
Asıl benim sana iki çift lafım var, burada bekle beni.
Hmm.
Aslanım, edilecek bütün laflar edildi. Biz haydi gidelim. Yolcu yolunda gerek.
Yok. Bekleyek bakak anam son sözünü söylesin. Daha ne diyecekse.
Allah!
Savunun lan! Savunun! Savunun! Yaktım sizi! Yaktım hainler! Demek sen babana kazık atıyorsun ha? Demek sen babana kazık atıyorsun ha? He? Hain bu hain! Hain!
Tamam dur kız, ne diyorsun sen?
Hele sen hiç konuşma! Allah! Hiç konuşma! Allah!
Anam! Kız kafayı mı yedin?
Dünürüm bir şey yapmayacak mısın ya?
Hakikaten abi ya.
Bırakın elleşmeyin. Ne halları varsa görsünler.
Kafayı mı yedin sen?
Senin kafanı yiyeceğim şimdi ben.
Balayla geliyor. Aç, gel kapat. Ört kapıyı.
Açın kapıyı. Açın da kapıyı. Açın kapıyı dedim sizi dönekler.
Yaşar ya abi bana niye böyle fıydırdık yine?
Ne bileyim ben ya?
Dedim sizi dönekler.
Acaba hakikat mi dellendi ya?
Vallahi şaka yapıyor gibi görükmüyor ha.
Ya Gökhan, Afet açsanıza ananızım ben ananız.
He he pışık. Açalım da bize kıyma kebap et değil.
Ya Afet ne karıştırıyorsun şimdi kıymayı kebabı ya? Şov yaptım ben şov şov.
Şov mu? Ne şovu ana? İnsan şov olsun diye oğlunun kafasını yarmaya kalkar mı?
Ya oğlum deli misin sen ya? Babam arkasından fırıldak çevirdiğimizi anlamasın diye ettim. Yoksa deli miyim ben, niye balayla kovalayayım sizi ya?
He he canım zaten normalde hiç yapmadığım bir şey.
Hadi hadi neyse şimdi bırınızı bırtınızı toplayın. Doğru Möteber ablamın evine, tamam mı?
Ayşe!
Demek siz beni terk ediyorsunuz ha?
Hayda başladık yine de buyur kaç Gökhan kaç.
Kaçmayın, kaçmayın. Ya ne bakıyorsunuz suratıma, hadi kaçsanıza.
De anam sen de bir karar ver artık kız.
Kaçak mı kaçmayak mı?
Kaçın eminim ve son kararım. Kaçın.
Yeter lan yeter yeter. Allah'ıma kitabıma bu konakta maymuna döndüm ya.
Ayşe!
Kaçmayın! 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 Sen karışma Türkmen abla. Bırak beni Türkmen abla. Bu aile içi bir mesele.
Ayşe! Ne yapayım yani? Bırakam da çocukları parçalayacağım mı ya?
Çocuk mu? Çocuk mu? Böyle bir çocuk doğurmuş olamam ben. Çocuk değil düşman bu. Kim bilir belki de ben doğurmamışımdır. Möteber abla doğurmuştur ha. Tutma. Tut beni Türkmen abla. Tut, evlat katil olacağım yoksa.
Ayşe tamam yeter ya. Yeter dur.
Duramıyorum. Duramıyorum ya. Sen beni biliyorsun Türkmen abla. Ben bu palayı elime aldığımda kendimi durduramıyorum ya. Tutma beni. Tutma.
Ayşe.
Tutma.
Ayşe. Ayşe tamam yeter. Yeter yani. Siz de az dönek değilmişsiniz ama ha. Vallahi bak yürü. Yürü Ayşe. Yürü.
Tutma beni.
Tamam Ayşe.
Ee, tutma. Tutma beni.
Tamam Ayşe. Tamam. Tutmayayım. Gel buraya. Yürü dedim sana.
Kan! Kan!
Kız! Ne çemkirip duruyorsun ki sen yine ha?
Senin bu kıvırcık zampara oğlun benim gitmemi fırsat bilmiş de yerime Heca'yı koymuş.
Ya kız Allah aşkına şöyle deli deli konuşma ha.
Doğru diyorum. Almış Heca'yı genel görevden şahsi görevine atamış.
Ya Nazgül, oğlumu elden ayaktan düşürdün. Kız yani bir şeylerini yaptırmak için insan kişiye ihtiyacı var. Tübe.
Ben bunları hak edecek ne yaptım?
Ben bunu hak edecek ne yaptım diyor ya. Kız sen benim oğluşumun kafasını patlattın ya. Ha vallahi bak benim aklıma geldi şu anda benim, benim bak sinirlerim bozuluyor ha. Nazgül bak bak bak. De haydi, de, de haydi gözümün önünden git. De haydi git sinirlerimi oynatma. De haydi yürü.
Ben yapacağımı biliyorum.
He.
Ben yapacağımı biliyorum.
Tövbe Allah'ım sabır sen bana ver ya. Oh.
Ne yapıyorsunuz bakayım siz? <laughs> Kalindir ama da sana elçi göndermiş maşallah vallahi. <laughs>
He.
Yok Kamila teyze, bizi kimse katiyen göndermedi. Bizzat şahsi, özgür ve hür irademizle Pamuk Lady'nin kanatları altına sığınmaya geldik. <clears throat> Başkanım, bundan böyle emir ve görüşlerine her daim hazırız.
He yani şimdi siz taraf mı değiştirdiniz? He.
He ana. Yani iznin olursa bu davada senin yanında bulunmak istiyoruz. O pambık tarlasını birlikte sürek diyor.
Kız ne diyor bunlar? Ben hiç anlamıyorum. Ne yapacaklarmış sana be?
Ben anladım Kamile bacım, ben anladım. E de haydi, öpsenize pamuk leydinizin elini. Oy canım, sen?
Öpeyim başkanım.
Canım. De oğlum bir de sarıl bana, oy canım.
Ha, antlaşmayı unutmadın değil mi ana?
He he. Unutmadım seni çıkarcı küçük şey anası kıpkırtıydı.
İzin ver kıvırcık ikram edeyim Kamile ana.
Tövbe yemem, yemem, ben yemem, ben yemem.
Ben yerim.
Baran.
Vay senin o Baran diyen diline kurban olayım ben. Nasılsın gülüm? İyisin inşallah.
Seni çok özledim.
Ya ben? Gel de bana sor. Gülüm, ne yapıyorlar o işgalciler, sana işkence ediyorlar mı?
İşgalci dediğinin birisi Möhteber annem, yani ablan, diğeri de akrabamız.
Acı olan da o ya zaten. Kendi evim, kendi hısım ve akrabalarım tarafından işgal edilmiş. Bak hele aşkım, çekinme ha, söyle bana. Tadını kaçıran biri var mı?
Benim tadımı kaçıran tek şey senin hasretin sevgilim. Ne yapıyorsun?
Vay benim ballı kaymaklı lokmam. Allah'ıma Kur'an'ıma ben de hasretinden gün güne eriyorum gülüm. Bak, nabzım tekliyor, nefesim kesiliyor biliyor musun?
He, ballı lokmana. He, nefesi kesilmeye başlamış ha. Gördün mü ihanetin bedelini Baran Efendi?
Abla!
He, ablan kadar taş düşsün başına inşallah.
Aman aman tövbe de taşıyamam.
Demeyeceğim. Hayır, madem ki beni ezip rakibimin yandaşı oldun, ahanda cezasını çekeceğim. Seçimler bitene kadar şirin mirin yok sana.
Ne bu ne?
He, duydun işte. Ablana, kanına ihanetini aşkınla ödeyeceksin Baran Efendi.
Möhteberenle şaka mı yapıyorsun?
Ne annesi? Ben gayet tabii ciddiyim.
Dilan senin için ne kadar gaddar, ne kadar taş kalpli demişti de inanmamıştım. Meğer ne kadar haklıymış.
He, bunu benim damarıma basanlar düşünsün. Benim canımı yakanın ben de canını yakarım.
Ya biz sana ne yaptık?
Sen bir şey yapmadın. Senin o salak kocan yaptı. He, ama benim yanıma geçerse o vakit birbirinizin yüzünü görürsünüz. O vakte kadar sana da gün yüzü yok.
Bir dakika ya.
Hı.
Ne yapacaksın? Beni kendi evimde rehin mi tutacaksın? Canım görümcem.
Benim evim mi? Ya burası benim evim. Hiç kimseler yokken burada ben vardım. Burası benim evim. Hadi şimdi kır dizini otur.
Telefonumu unuttun.
Unutmadım. Bilakis şahsen kendim hür irademle aldım. Anladın? Daha iyi.
Ya ne yapıyorsun ya? Ya Möhteber anne aç şu kapıyı!
Ya Möhteber anne aç şu kapıyı. Ya beni burada zorla tutamazsın lütfen.
He he. Açarsa açarım.
Möhteber anne aç. Ya beni burada tutamazsın. Ya kocamı ayıramazsın beni, bırak beni. Ah. İnadımı hafife alarak çok büyük yanlış yaptın. Canım görümceciğim. Ay. Ay. Ya bu ip kısa mı kaldı acaba?
Kız! Ay! Nereye gidiyorsun?
Nereye gideceğim? Kocama gidiyorum, kocama.
Ee, kocama gidiyorum tabii ki de.
Ya ne yapıyorsun, bırak!
Hiç! Balık tuttum, onu çekiyorum. Ah! Ah!
Ay! Allah'ım!
Ya
De haydi, bye bye.
Kız!
De haydi dağlar kızı haydi. Aha da yakaladım Möhteber, merak etme, bende bende.
Ha Kamil bacı! Ha sakın bırakma ha, bak geldim geldim, bekle.
Kamile teyze.
Ha.
Ne olur bak sen aşktan sevgiden anlayan kadınsın. Ne olur bırak beni, acı bana lütfen.
Kız acımam.
Ya tamam tamam bana acımıyorsan kendine acı. Ya sen bu aşk için ne emekler verdin. Hepsi boşuna mı gitsin?
He vallahi doğru söylüyorsun. Ay yazık oldu be.
Hadi bırak beni gideyim.
Kız ben bile bu yaşta bu dava için kocamdan vazgeçtim. Ben sen de vazgeçeceksin.
Ya vazgeçmem, ben Baran'ı seviyorum.
Benim yaşımda olsan hadi koca bulamazsın. Kız sen daha gençsin, başka koca bulursun. Boş ver yavrum.
Ya bana ne başka kocadan ya? Ben kendi kocamı seviyorum, ben kendi kocamı istiyorum.
Maalesef kocana el koyduk dağlar kızı haydi ne yapalım? Senin de kaderin böyleymiş yavrum.
Ya hayır ya hayır.
Kız! Sen hala konuşuyor musun ha?
Kız tut şunu tut.
Yürü.
Bana bak koca diye tutturdu be. Koca iyi bir şey olsa adı Gonca olurdu. Yürü kız Allah cezanı vermesin.
Ya kocamı istiyorum.
Yürü be kocaman ya.
Yürü yürü.
Ya kocamı istiyorum. Ne olur bırakın beni kocacığım. Ne olur kurtar beni. Ya bırakın kocama gidin diyorum. Baran! Ya Rab!
Ah ulan bacı kilidi değiştirmiş. Ama beni yıldıraman, yıldıraman çilingirleydi.
Bismillah.
Kimsin lan sen?
Benim lan Baran Ağa.
Yemişim Baran ağasını. Parolayı söyle.
Emin beni dellendirme lan. Parolanın kendi benim oğlum. Baran Ağa'yım ben.
Sen artık Baran Ağa değilsin ki.
Ne diyorsun lan sen?
Möteber hanımam seni ağalıktan azletmiş diyorum.
Lan şunu sallayıp durma, onu alırım bir yerine senin.
Ee, sıkıysa gel al. Tüfek bende. Elim tetikte. Aha.
Lan, lan ne yapıyorsun?
Emri uyguluyorum. Bir adım daha yaklaşırsan senin beynini dağıtırım ona göre.
Emin.
He. Kusura bakma ağam. Zamanında sen de bana az çektirmediydin.
Ha heveslisin yani.
He ya.
Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Haydi bismillah. Değiştirmemiş o. Değiştirmemiş o. Allah'ına kurban.
Emin, o ses neyin sesiydi?
Hainin bir eve girmeye çalışıyordu hanımam. Ben de onu püskürttürmek için ateş ettiydim.
Hain derken ha?
Onu ne sen sor ne ben söyleyeyim hanımam. Adını bile anmak istemiyorum.
He, sen şimdi Baran'ı diyorsun değil mi?
He ya.
He.
Adı batasıca.
İnşallah. Bak şimdi sen gidiyorsun, adamlara haber salıyorsun. O köstebek hangi delikte bulup getiriyorsunuz. Haydi.
Sen hiç merak etme hanımam. Onu öyle bir korkuttum ki bir daha buraya adımını bile atamaz.
Sen dediğimi yap. Git adamlara haber ver. Kuş uçurtmasınlar. De haydi.
Gideyim mi?
De haydi Emir.
Bak giderim ha.
De haydi Emir.
Tamam hanımam.
Ayrılık zor biliyorum. Belki hala seviyorum seni. Her geçen gün biraz daha fazla kırılıyorum. Mutlu bir son yok mu bize?
Yanıyor içim, bu nasıl acı?
Baran.
Şirinim.
Çok özledim ben seni.
Ben seni daha çok özledim dünya gözlüm.
Ya biz ne yapacağız böyle? Biz hiç kavuşamayacak mıyız? Ölüme bırakma, bir çaresi yok mu bunun?
Bir çaresi olmaz olur mu kız? Yettim gülüm. Kocan seni kurtaracak.
Nasıl?
Ben buraya niye geldim sanıyorsun?
Niye geldin?
Seni kaçırmaya.
Nereye?
Babayın evine.
Nasıl ya?
Nasıl?
Nasıl?
İşte böyle.
Hmm.
Dünyada senin kadar güzel bayılan başka bir kadın var mı acaba? Bozoklar! Uyanın! Size kıymetlinizi getirdim. Alo! Kime diyorum? Bakın size kızınızı getirdim, evladınızı.
Ah benim şirinim. Bayılmış mı ki ne bu?
Hmm.
Ay ne oldu ya benim kızıma?
Korkma ana. Merak etme, kendi ellerimle itinayla bayılttım.
Niye?
Kaçırmak için.
Oğlum elinden tutup getiremedin mi? Niye bayılttın ki ne?
Rezalet. Olmaz baba, prosedür bu.
Yemişim senin prosedürünü. De haydi yatıralım şu kızı şuraya. Yürü, yürü.
Getir o getir. Gel.
Oy kurban oldum.
Annem, Şirinim. Uyan benim güzel kızım.
Anne ne acıtıyorsun Şirin'imin canını ya? Merak etme. Ben artık kaçıra kaçıra kimyager gibi bir şey oldum bak. Dozu ona göre ayarladım, handiyse uyanır. Üç, iki, bir. Ah, profesyonellik böyle bir şey.
Aa uyandı.
Kızım.
Neresi burası?
Şirinim, benim kızım gel. Gel. Yavaş yavaş. Gel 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 gel. Dur, dur. Gel gel gel.
Ya.
Gel. Heh, evindesin benim kızım. Korkma. Bu senin hırt kocan tutmuş seni bayıltmış buralara kaçırmış. Merak etme. İyisin.
Ya Baran sen beni niye bayılttın? Sen isteseydin ben gelirdim zaten.
Aşkım, el alışkanlığı, mesleki deformasyon diyek.
Ya ben sizi çok özlemişim.
Oy biz de seni çok özledik benim bir tanem.
Kız Şirin, sana orada işkenceni ettiler mi?
Yok artık daha neler.
Yani işkence sayılır mı bilmiyorum ama beni alıkoydular. Buraya gelmeme izin vermediler baba.
Nasıl yani ya? Sen orada kendi hür iradenle kalmıyor muydun yani?
Hayır baba, oradaki herkesin gözünü makam hırsı bürümüş. Darlandım da.
Oy.
Ben öyle duymadım ama.
Sen de onlardan tarafmışsın diye duydum.
Babacığım ben eşitlikten tarafım. Möteber annem de önceden öyleydi. Ama sonrasında kazanmaktan başka hiçbir şey düşünmedi.
Haydi haydi evet. Tamam her şey yoluna girdiğine göre, e, mevzu tatlıya bağlandığına göre, Şirin'im de biraz yorgun olduğuna göre müsaade eder misin biz odamıza gidelim?
Tabii tabii tabii. Gel, gel kalk bakalım kızım. Dikkat et, dikkat et.
Böyle baba.
Yok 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 yok. Elinden tut yeter. Ayağına dikkat et.
İyi geceler, Allah rahat.
Dikkat et. Ayaklarına bir şey batmasın.
Niye? Haydi bakalım biz de odamıza gidelim ağam.
Evet gidelim.
E, ağam. Hadi gelesin odan seni bekliyor.
Evet odan seni bekliyor.
Ağam sen hele gel odana ben sana turşu kavurma edeceğim.
Allah!
Ben sana tereyağında soğan kavururum.
Ağam ben sana hamsili pilav edeceğim gelesin.
Ağam ben sana mumbar edeceğim.
Ya ağam.
Yeter! Bütün iştahımı kaçırdınız. En iyisi ben gidip Möhteber'i yad edeyim.